Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa kafadan kaçmaca oynuyoruz. Böyle kafalar var, onlardan kaçacağız. Ve bugün yanında ablam var. Will... Evet. O zaman abone atmayı like, unutmayın diyoruz ve oyuna başlıyoruz. gel abla. Koş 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 gidelim. Karakterimi nasıl yeni yaptım arkadaşlar. Siz abone olmadığınız için salamıyorum. Hadi koş koş abla. Ben ablamdan daha hızlı koşuyorum. Burada kafa bizi bekliyormuş. Şimdi ben koştum. Koştum. Burada yakalayamıyorsun. Ha ha. Gel ablacım hızlı Evet. Gel koş koş koş. koş. Buradan nereden gideceğim ben pek bilmiyorum. Şuradan koş. kaçtım ama. Tamam hadi burada da bir tane. Aaa. Herkes beni kolluyor. Tam buradayım. Çıkalım. Arkadaşlar çok hızlı ilerliyoruz. Nasıl geçeceğiz? Öldüm ama nasıl geçeceğiz ki? Belki de buradan direkt kafanın dışına Atla bakayım. Olmadı. Değil mi? Hadi abla bekliyorum seni burada. Öldün mü? Hadi merdivenlerin üstünde bekliyorum. Gel. Hopa zıpla koş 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 küçük koş Bakalım küçük kafa. Küçük değil koca kafa. Ben koşalım koşalım. Kaşıyorum şu an kafalardan kaçıyorum abla. Ano, oh, oh, no. oh, no, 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 no. Bitirdim koca kafalı yerdeyim abla. Buradan ne yaptı işte? Aa buradan buradan ben yolu buldum. Bak. Vaha! Aldım. Şimdi şu kapı. Kafaların üstüne zıplayalım. Fışıyor. Fışıyor. Ben kafaların üstüne zıpladım. Gel burada. Bur yanıma gel. Arkadaşlar ben dans edilebiliyor muyum? Evet. Semi yedi work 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 work. Semi yedi work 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 work. Evet arkadaşlar her şeyi atlattık. Bir dans edelim değil mi ya? Atlattık birinci. Önümden çekilir misin? Sanki halay çekiyor ya. İn <laughs> Din, din, din. Olar, güzel. Nasıl çıkacağım? Dur. Tamam. Gel atlar oyalanmayalım. Hala dans ediyor. Hadi. Gel. Kış kış kış. Koca kafa beni öldürdü. En baştan başlayacağım. Ha, yer buldum ya. Kaybettin ya. Olamaz öyle nasıl buldum ben arkadaşlar? Ben çok güzel. Vay vay. Kuş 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 kuş. Kuş kuş zıpla. Evet. Nerede Koşurum. Hadi gel iki saatte seni bekliyoruz. Vahov. Wow. Yehu. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Her atlattığımızda arkadaşlar biz dans ediyoruz. Dans et. Allah'ım ya. Dibime illa içime girecek

Ye yeah, bitirdik arkadaşlar seviye 2'ye geçtik. Durun bir daha. Yine dansımızı yapalım. Din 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 Tam çok çok dans ettik bir. Yoruldum ya. Ya. Yeah. düştü. Ne oldu? <laughs> Gel aa seviye iki bazı kişiler de gelmiş. Burası Dayım. Buraya girmeyin, buraya girerim. Baş kötü. Koş, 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 koş. <laughs> koştum, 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 koşturdum. Sivan var Ben kaçıyorum şu Sen beni Ya buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Ben anlamadım ya. Biz koşun. Buradan gidelim bu sefer. Yok buradan gittik. Burası da burası çok kolay. Şurada kuş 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 gidelim. Ya Allah Allah Yardım. <laughs> Kaçıyorum. Kaçıyorum. Arkadaşlar Semih çok zor. Yer çok kolay bu. Barikat gibi bir şey. Şuradan gidiyorum. Ya Kapı var, kapıdan geçsin. Geçtim. Ben kaçarım, kaçarım, Ya şu arkadaşlar çok zor. Oradan mı gideceğiz? Bu sefer oradan deneyeceğim. Hadi bakalım. Gidelim, gidelim. He. <laughs> Bak üçüncü kapıya gelmiştim. Ne yaptın? Ne? Gel. <laughs> ben de diyorum bu nereye gidiyor? Kuş kuş kuş. kuş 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 Biz <laughs> <bir Zaniman'de. gülüyor> Kenarlarda bizi bekliyor ve kaçmamızı istiyor. Aa onu e, aldım? Onun adını alabiliyorum. Vaa ben kanat aldım. <laughs> Var gerek. Gel sen de kanat al. <laughs> Biz, bi hey, Biz, buldum. Neyi buldun? Neredesin? Öldüm. Gel. Kanadım da gitti. Bekle sen göremiyor Öldüm. Arkanda bırakıyorsun sonra önünden geliyorlar. Arkadaşlar yemin ederim çok zor ya. Yani. Allah'ım mes. Ha, ha diyor bir de. Ez. Ben sevdiğim ki enerjimi toplayayım bir değil mi? Ne temizli work work work. Ve dans edelim enerjimizi toplayalım. <laughs> ha? <Heh. gülüyor> ne? Kaçıyorum. Ah, oh, kafa benim peşime bir bırak. Lan kafa beni bırak bir. Hmm. Arkadaşlar kafa benim pişimi bırakmıyor. Hı. Tamam Seri üç Buradayım. İki kere oyun kaybettim. <gülüyor> <gülüyor> Geçtim ama orada hiçbir şey yok arkadaşlar. Oklar var, okları takip et. Orada hiçbir şey yok ki. Sen öldün mü? Neredesin? Ben şu an Seni hiç göremiyorum ben. Çünkü ben Burada ok falan yok. Bakın bak kaykay kay, kay bir yerdeyim ben şu. Hmm, Neredesin? Şunu şöyle yapalım. Ee, öldüm. Aynen. Aha. Ya, ee, arkadaşlar ama geldim. Ne oldu be? Ha. Sonra açık. Arkadaşlar geçtim ama. Ya biz niye dans etmedik abla? Eylül sen gel ben kaydettim oyunu şimdi. Nasıl kaydettin? Neredesin? Hayır tamam. Başlayayım. Şu an senin zindan öldüm. Neyse bu oyunu kaydettim. Kaydetmek ne <laughs> <mi> ya? <laughs> He. İki kez öldüm. Eylül o oyunu geçmem lazım. Ben şu an bekleyeyim uzun süre geldim ama bak şimdi çok az kaldı. Ya ben niye iki kez ölüyorum? Evet arkadaşlar takalım. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yapıyorum. Yapıyorum. Dere verdin. Biri vandın. Fındıya kurtu. ya ana tamam artık geldim. Oo geçtik arkadaşlar. Ama bir tik olsaydı keşke. Bir Daha yapmaz. Vay. Ya. Ben hep aynı dans ediyorum arkadaşlar. Biraz fark getirelim. Çek önümden. Hep önüme geçiyor. Arkadaşlar size diyorum. Gel yanımda dans et. Sence kimin karakteri daha güzel olmuş? Ablam kız ama niye saçları böyle anlamıyorum. Neyse. Normalde de kızlar arkadaşlar. Bizim kameramız ablam. Ne yapıyorsun? Neredesin? Wow. Bebi yana, bebi yana. Arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl avladı, öldürdü beni? Aman koca kafa ondan. <laughs> Kendim öldüm. Ama Ay arkadaşlar siz de Roblox oynuyorsanız yorumlara hatta yorumlarım kapalı benim. Ondan işte yani Roblox oynadığınızı göstermek için benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet kanalıma abone olan herkes yani bir anlıyorum ki abla ben seviyeye geçtim. Gel gel. Merdivenlerden mi? Evet arkadaşlar seviye 3'e geçtik. Dans edelim. Evet arkadaşlar bu videoda burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda seviye 3'ten devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.